Evet arkadaşlar, Tek Teker kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zincir temizleyiciyi inceleyeceğiz. Bisiklet zincir temizleyici. Bunu uzun zamandır internette görüyorum. Almaya pek fırsat bulamadım. Ama şimdi <clears throat> bu aralar bisikleti bol bol temizliyorum çünkü çok fazla dışarı çıkıp süremediğim için çok fazla toz oluyor, kirleniyor. Yağ durduk yerde kirleniyor sürmediğiniz zaman. Şimdi arkadaşlar, bu ürün sadece zincirin kendisini temizliyor. <clears throat> Rubleyi falan temizlemiyor yani. Dişliyi temizlemiyor. Şimdi bu sadece zinciri temizliyor. Ben bunun sadece zinciri temizlediğini pek şey olmadım. Yani sadece zinciri temizlese güzel ama yani rubleyi ve <clears throat> ön dişliyi de temizlemeniz gerekecek. Ayrı ayrı. Bunun içinde şöyle çıkarıp takılabilen, şöyle ayrı ayrı hepsi teker teker çıkarılıp takılabiliyor. Yani bunu temizledikten sonra ne yapacağız demeyin yani. Gayet pratik. Eliniz batmıyor. Şimdi şunları çıkarayım, size bir göstereyim mantığını. Şunları da şuradan çıkarabilir miyim? Evet, çıktı. Şöyle çıkarayım. Şu plastik kalsın. Arkadaşlar, bunun mantığı ne? Şimdi zinciri şuraya oturtuyorsunuz, görüyorsunuz şurası. Buradan şunun üstünü de göstereyim, üst kısmını. Burası da kapağı arkadaşlar. Bu kapağın üstünde de bir tane fırça var. Şimdi bu kapağının üzerinde, pardon kamera birazcık şey oldu, elim çarptı. Evet. Şimdi bu kamera diyorum. Bu ürünün şurasında şöyle iki tane delik var. Şurada. Şöyle netledi. Şöyle iki tane delik var. Buradan yağ çözücüyü, ne olur bu? Mazot olur. Deterjan su olur. Şu anda hiçbir yere çıkamıyoruz. Evde gaz yağı varsa gaz yağı olur. Ne bileyim, yağ çözücüler var özel, onlar olur bisikletler için. Buradan yavaş yavaş zinciri çevirdikçe buradan sıkıyorsunuz. Bu da öyle birden bırakmıyor yani, yavaş yavaş bırakıyor. Ve zinciri ters tarafa doğru çevirdikçe onun yağları aşağı akmıyor. Şurada birikiyor. Şurada birikiyor arkadaşlar. Şurada da şöyle bir plastik var. O plastik ne işe yarıyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle o dışındaki son Kalan o ıslaklığı veya o kirli, katı pisliği almak için kullanılıyordur. Böyle sürtüne sürtüne. Evet, şimdi şunları tekrar yerlerine takalım. Şu ufağı alıp şuraya şöyle takalım. Yani bunlar hani kirlendi nasıl temizleyeceğim olayına girmeyin arkadaşlar. Deterjanlı sıcak suya koyduğunuz zaman kendi kendine, ha, dur oraya değil. Şöyle getiriyorum, takıyorum. Şunu da şuraya. Bu niye oturmuyor? Neyse onu ben şey yaparım, bakarım. Şu büyükleri de bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben olayını anladım. Şunu şuradaki şu dişliğe temas etmesi gerekiyormuş. Az önce şuradaydı. Şimdi şöyle şurasına geçirmeniz gerekiyormuş. Şunu şöyle birazcık iyice yerine oturtturduk. Şurada. Bu da üstten temizliyor aralara girerek. Şimdi bunların birisi döndüğü zaman hepsi dönüyor. Birisi döndü mü hepsi dönüyor. Yani bunun mantığı ne? Zinciri buradan girdiği zaman içi, yanları, üstü de şu temizliyor. Hepsi bir şekilde temizlensin. Şimdi bunun bir sürü farklı farklı modelleri var. Ben elle tutulanı aldım. Şurada tutama. Şunu şuradan alıyorsunuz. Şu an ters mi? Benimki evet tersmiş. Şöyle şunu şuraya oturtturuyoruz. Bir saniye. Evet, şuraya oturtturduk. Şurası da oturtturup ileriye doğru ittiriyoruz. Şunu şuradan şöyle getirdiğimizde tık ediyor. Bunu çıkarabilmek için yani hiçbir şekilde çıkmaz. Sadece şurada bir şöyle şey var. Buna basıp ileriye doğru ittirmeniz gerekiyor. Şimdi gelin bunu uygulamalı olarak sizlere zincir üzerinde nasıl çalıştığını göstereyim.
Evet. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Önce arkadaşlar bize ne lazım? Ya mazot ya başka bir çözücü bir şey. Mesela ben şimdi yağ çözücü kullanacağım. Mazot olur, ne bileyim deterjan hazırlayabilirsiniz. Malum dışarıya çıkamıyoruz. Evet, şimdi şuradan bir saniye bahsettiğim şöyle Şöyle evde annemden rica ettim, yağ çözücü var mı diye verdi. Zaten geçenlerde ben temizlemiştim rubleyi. Ama şimdi bugün video çekeceğim diye zincirimi temizlemedim. Şunu şöyle açıyoruz. Şunu da şuradan. Evet. Şunu şöyle alt tarafa şuraya. Şuraya değil. Şu alt zinciri getiriyoruz şöyle. Oturtturuyoruz şu şekilde. İyice böyle bastırayım. Ne yapalım? Eli bastıracağız artık. Ne yapacağım? Şöyle bastıralım iyice. Elimde yağ oldu görüyorsunuz. Şimdi bir saniye şöyle elime şöyle birbirine bari yedireyim de üzerime bulaşmasın. Şimdi kapağımızı çıkmış içinden. Tekrar şöyle bastırayım şu şekilde. Birazcık içine tam oturmuyor. Oturdu. Takması zor. Biraz şu kapağı şöyle yaptım. Şuradan şunu geçirdim arkadaşlar. Evet. Ürünümüz şu anda kullanıma hazır. Şimdi pedalı. Burada bunu böyle çok şurada tutmak yanlış. Biraz böyle geride tutacağız. Evet, şu anda çevriliyor. Dediğim gibi ben daha önceden temizlemiştim. Şöyle tutmak yanlış. Şöyle tutmak da yanlış. Tam böyle düz tutmanız lazım. Evet, dediğim gibi şöyle tutmak yanlış. Şöyle de tam böyle düz tutmanız lazım. Şöyle. Biraz daha sıkalım şundan. İki fıs sıksak yeter. Şu kamerayı birazcık şöyle geriye alsam daha iyi olacak. Evet, daha rahat çeviririm. Arkadaşlar az önce neden zor döndüğünü anladım. Şurasında bir plastik vardı. O plastiği içine kaçmış. O yüzden zor dönüyormuş. Şöyle şu taraftan çeksem olmaz. Şuraya koyayım tripodu. Pardon birazcık. Heh. Şöyle tutup Yani birazcık bekleyince donuyor. Bakın şurada en kolay şu kısımda dönüyor arkadaşlar. Şurada çok zor dönüyor. Orayı da denedim. Şurada çok zor dönüyor. Şurada. En kolay burada dönüyor. Ben de burada çeviriyorum. Apartmanda da birazcık ses yaptık ama. Birazcık daha sıkalım. Şöyle dönmeyi bıraktığı zaman sıkın arkadaşlar. Bakın şu bütün kirleri şu kısımda topluyor. Şurada topladı. Şurada mesela su var şu an bayağı bir. Neyse. Sıkalım azıcık daha. Orada arkadaşlar bu daha önce hiç denemedim zincir temizlerken. İlk kez deniyorum. Şöyle bir şey. Yağ sökücü. Yağ ve kir sökücü. Bakalım gerçekten. Arkadaşlar bu kadar yeter. Daha fazla apartmanda gürültü yapmayalım. Çünkü herkes Ramazan'da ses yapmayalım. Ramazanınız kutlu olsun. Ramazan ayınız. Şuradan birazcık dışına sıkmışım, su akmış. Şimdi içini size göstermek istiyorum. Ne kadar temizlemiş bakalım hemen. Şu anda. Benim zincirim zaten temizdi. Çok kirli değildi. Hatta tertemiz bile diyebilirim. Şu şekilde göstereyim. Ama işe yarıyor mu yarıyor. Dediğim gibi sadece zinciri temizliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurada tertemiz su var. Zincirim zaten temizdi. Birazcık da temizlemiş oldum. Şimdi temizlediğim için yağlamam da gerekecek. Hop takalım. Hop şuraya. Şunu da alayım. Şurasına takayım.
Kapağı da kapatalım. Tek beğenmediğim yanı arkadaşlar birazcık kapağı zor açılıp kapanıyor. Ama zinciri görüyorsunuz. Şurayı göstereyim. Netlesin bir. Bayağı bir yağ var şurada şöyle. Elime alıp göstereyim. Bayağı bir temizlemiş. O fırçaların rengi de siyah olduğu için tam gözükmüyor. Evet, yani dediğim gibi şunun açısı çok önemli. Martılar <clears throat> tepede ulaşıyor. Yani dümdüz tutmak çok önemli arkadaşlar. Şöyle yapsanız zor dönüyor. Böyle yapsanız zincir yine aşınacak. Dümdüz tutmanız gerekiyor. Açıkçası ben pek bunun zinciri temizlediğini anlayamadım. Niye? Çünkü çok fazla kir yok dediğim gibi zincirde. Bu yüzden tam anlayamadım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.